Ankara'ya serbest milli takımın kamp yaptığı Elmadağ'daki tesislere giderek oradaki çalışmalar hakkında bilgi alıp fotoğraf çekip çekim yapıp bunları da bir şekilde güreş severlere ulaştırmayı amaçlıyoruz. Bu konuda sevgili kardeşim Cüneyt İldem'le beraber güreşvitrini.com ve Facebook sayfamızda tüm haberleri ilk olarak kaynağı biz olarak sevgili güreş severlere sunmayı amaçlıyoruz. Bunun için gerekli bütün çalışmalar şu anda halihazırda çok güzel gidiyor. İnşallah en yakın zamanda da Ankara'ya uğrayıp serbest milli takımımızın hakkındaki son çalışmaları, bilgileri ve resimleri de güreş severlerle paylaşmayı hedefliyoruz. Bunu da yapacağız inşallah.
Tabii Yalova'da yapılan bayanlar şampiyonasında çok bir keyifle sitenizde takip etti güreş severler.
Evet.
Yalova'daki çalışmalar hakkında kısa bir analiz yapar mısın? Nasıl geçti Türk bayan güreşi adına anlamlı bir çalışmaydı?
Yani tabii güzeldi. Ufak tefek tatsızlıklar olsa da güzel geçti. Yalova'da biz bir çalışma yaptık. Bundan sonra mesela nasıl bir futbol sitesini açtığınız zaman o an oynanan karşılaşmaların canlı skorları veriliyorsa biz de bundan sonra güreş vitrininde bundan sonraki bütün turnuvalarda karşılaşmaların skorlarını an be an, saniye saniye güreş severlere sitemizden duyuracağız.
Evet. Evet.
Böyle bir çalışma başlatıyoruz. Çünkü önceden bakıyorduk, monotonlaşmış bir çalışma. Maçlar bitiyor bir gün sonra, 4 saat sonra, 5 saat sonra sonuçlar güreş severlere öyle iletiliyordu.
Evet.
Fakat biz bunu kıracağız bir kere. Özellikle Kadir Haberdar'ın bu konuda önemli bir talimatı var. Kesinlikle bundan sonraki müsabakalar, Dünya Şampiyonası'nda denedik, başarılı olduk. Bundan sonraki turnuvalarda da devam ettireceğiz bunu. Oynanan karşılaşmaları, turları isim isim olarak canlı ve canlı, an be an, mesela herhangi bir güreşi yakından takip eden bir kişi sitemize girdiği an o anki ilk tur karşılaşmasını, ikinci tur karşılaşmasını canlı olarak sitemizden takip edebilecek.
Evet. Değerli izleyiciler, tabii Cüneyt İldem fazla yabancı değil bu soyadı. Biliyorsunuz Cenk ve özellikle
Hüseyin'in babası.
baba Hüseyin İldem, biliyorsun güreşin tamamen bir ailesi, bir güreş ailesi İldem ailesi. Peki sen neler söyleyeceksin Cüneyt İldem? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Son zamanlarda buna da biraz daha önem göstermeye başladık. Sürekli kamplara gidip fotoğraflar çekiyoruz. Fotoğraflar çektiğimiz zaman da sporcularımızı destek ve motive ediyoruz. Sporcularımızı motive ettiğimiz zaman sporcularımızın da morali düzeliyor. Sürekli gelip güncel kampta takip ettiğimiz zaman ve sizin de desteğiniz olduğu zaman iyi geçiyor. İyi çalışmalar yapıyoruz. Kendimize ait bir güreş sitemiz var. Güreş sitesinde Erhan abimle her şeyi yapıyoruz. Erhan abimin de dediği gibi güncel an ve an bütün sonuçları, her şeyi dakika dakikasına, an anına yayınlamaya çalışacağız. Şimdi önümüzde BHBM güreş turnuvası var. Orada yeni bir şeyimiz var. Sürprizimiz güreş severlere. Orada hepsini an ve an yayınlayacağız. Oraya son 15 yılda çıkmış BHBM ile ilgili bütün dereceleri, bütün başarıları son 15 yıl içerisinde gerçekleşmiş bütün BHBM ile ilgili olayları yayınlayacağız. Bu da herhalde güreş camiasında bir ilk olacak.
Evet. Tabii değerli izleyiciler, güreşvitrini.com'a, www.güreşvitrini.com'a tıkladığınız zaman bu gelişmeleri hep beraber takip edebileceksiniz. Tam Kamp sayısı özellikle totalini vermek istemiyorum ama teknik kadroyla beraber 63 tane personel, güreşçilerimiz ve hepsi bugün Mersin Ahmet tesislerinde Greco-Romen'in başarısı için uğraşıyorlar. Biz şimdi hemen yemekhaneye geçeceğiz. Biraz sonra sporcularımız duşlarını alıp yemeğe inecekler. Oradan güzel görüntüler ve röportajlarımızla güreşe dair sizlere sunmaya devam edeceğiz. Evet değerli izleyiciler, Mücahit Güngör şu an kamp sorumlusu ve bizi karşılıyor güreşe dair ekibini.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Sayın Güngör merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Efendim tabii güzel bir kamp geçiyor. Biz her zaman Mersin Ahmet tesislerine geliyoruz ama isterseniz şöyle hem kameraya bir dönelim ve biraz çalışmalar hakkında, özellikle personel hakkında sizi ilgilendiren bölümü bize ifade eder misiniz?
Evet.
Yetkileriniz nelerdir? Sporcularımız nasıl hizmet alıyorlar? Kaç odamız var? Günde çift idman, yıkanmaları, işte malzemelerin temizlenmesi, eğitilmesi, yemeklerin gelmesi, neler yaşanıyor efendim?
Şimdi efendim, biz buraya geldik. Çok eksiklerimiz vardı. Geldiğimizden itibaren aşağı yukarı 7 ay hiç durmadan bütün eksiklerimizi tamamlıyoruz.
Evet.
Sağ olsun Başkanımız Bekir Çeker de bize yardımcı oluyor. 34 tane odamız var. Bunların hepsine uydular çektik, televizyonlar koyduk, internet koyduk. Bütün eksiklerimizi gideriyoruz. İl ve Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün elektriği hepsi beraberdi Sarıyer Kulübü'nün. Biz bunları ayırdık. İşte doğalgazımızı ayırdık. İçeride mutfağımızda eksikler vardı, onları tamamladık. Hala da eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz.
Mücahit Bey, özellikle sporcuların dinlenme esnasında sosyal aktiviteleri yeterli mi? Zaman zaman bilardo oynarken görüyoruz, zaman zaman televizyon seyrederken.
Evet.
Bu konularla ilgili eksik var mı kamp?
Var. Şimdi bunlara da iki tane tenis yapıyoruz. Masa tenisi yapıyoruz.
Masa tenisi.
İki tane langırt getireceğiz. İçeriye iki tane şadırvan yapıyoruz. Çimin üzerine minder yapıyoruz. Bütün eksiklerimizi aşağı yukarı tamamlayacağız.
Evet.
Dört dörtlük bir arkadaşlarımız, yani burada zevk alacakları bir kamp eğitim merkezi olarak onlara sunmak istiyoruz.
Ve mutfaktan çaycısına kadar herkes elinden geldiği kadar Greco-Romen, hatta bu kampta sadece diğer Greco-Romen değil, diğer stillerde de gençler, altyapı sporcuları muazzam hizmet alıyorlar ama dediğimiz gibi burada gerek teknik adamların gerek sporcuların dinlenme esnasındaki sosyal aktivitelerinin burada eğlenceli hale gelmesi için eksikler neyse onları da Sayın Mücahit Güngör, Federasyon Başkanı Sayın Bekir Çeker'e iletiyor ve en iyi şekilde sporcularımızın çalışması ne kadar önemliyse dinlenmesi de o kadar önemli. Burada keyifli dakikalar yaşanıyor, geçiriliyor efendim.
I wanna look into your eyes every single time. I wanna love you like no one ever has before. I wanna be there by your side every night and day, and live our own fairy tale. If you're mine, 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 every dream will come true. Baby, you're fine, fine, fine. There's no other but you. Sign, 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 sign. It was meant to be you. You're the all I've been waiting to find.
Evet, Minder de Sayın Akif Birim sporcuları terletiyor, çalıştırıyor ama dinlenmesini de beslenmesini de en iyi şekilde yaptırıyor. Ama bu kampın çok değerli aşçı başlarından Metin kardeşimiz burada. Metin'cim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kamp nasıl gidiyor ve sporcuların beslenmesine her türlü gayret var ama çift idmanda neler yaşanıyor? Ne zamandır servis yapıyorsun? Ne zaman bitiyor? Ne zaman yemekler hazırlanıyor?
Vallahi biz çocuklarımız için en iyi şekilde beslenmeleri için sabah erkenden, sabah saat 6'da yollara düşüyoruz. Akşam 9-10 gibi işimiz bitiyor yani.
Evet. Listeler size nasıl geliyor?
Listeler biz burada kamp müdürümüz Mücahit Güngör ve kondisyonerimiz Tolga Tokuş Hoca ile ortaklaşa beraber aldığımız yapıyoruz listeyi.
Bilimsel, bilinçli.
Tabii ki öyle yani. Yani zaten şimdi ilk 15 günden sonra sporcular zaten kilo düşmeye başlıyor. O zaman daha sebze ağırlıklı ve daha hafif şeyler ve şey yapıyoruz, kilolarını muhafaza etmeye çalışıyoruz yani.
Evet. Peki kaç yıldır Mersin Ahmet tesisindeyiz?
Ben 2007'den beri buradayım.
2007 5 yıldır.
5 yıldır ben evet güreş camiasına hizmet ediyoruz işte. Elimizden iyi geldiği şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki sorun çıkartan bir sporcu oluyor mu hiç?
Yok, olmaz. Yani şimdi biz aile olduk artık onlara, abi kardeş.
Hep güler yüzlü.
Tabii çoğu da benim evladım yaşında olanlar da var yani. Hepsi seviyorum hepsini.
Evet.
Yani bir aile olduk, bir bütün olduk. Bir zevkli bir çile diye desek daha iyi olur.
Evet.
Yani severek yapıyoruz işimizi.
Hizmetimiz en iyisi değil mi?
Kesinlikle yani camianın artık biz bir mensubu olduk biz de.
Evet.
<laughs>
Değerli izleyiciler, tabii Metin Bey güreşe dair pek yabancı değil ama gördüğünüz gibi A milli takımımız büyüklerde neşeli bir şekilde geçen kampın enerji durağı, enerji adresi burası. İşte mutfak, beslenme ünitesinde de kondisyonerinden tabii hepsinin altına imza atan milli takımlar teknik direktörü Mehmet Akif Birim var. Neşe içerisinde geçen bu kampta biz yemek servisinde sizlere görüntülemeye çalışıyoruz. Çünkü çerçeveyi bir bütün olarak ortaya koymak lazım. Buradan sonra istirahate geçecek sporcularımız ama öğleden sonra muhteşem bir basketbol şöleni var. Antrenman dahilinde güreşlerimiz Mehmet Akif Birim'inde başta olmak üzere harika bir çalışma olacak ve günün tamamlayacaklar. Dediğimiz gibi tam 63 personel burada Bekir Çeker'in kurmayları Greco-Romen'de müsabakalara hazırlanıyorlar ve kampta çok ciddi bir şekilde devam ediyor.
I wanna look into your eyes every single time. I wanna love you like no one ever has before. I wanna be there by your side every night and day, and live our own fairy tale. If you're mine, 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 every dream will come true. Baby, you'll find, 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 there's no other but you. So the signs, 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 it was meant to be you. In your love, been waiting.
Evet değerli izleyiciler, dinlenme esnasında tabii teknik kadro çok anlamlı bir şey yakaladı. Gerçekten her branşta teçhizat çok önemli. Özellikle branşın özelliğini taşıyan, örneğin futbolda futbol topunun gramajı, çapı nasıl önemliyse minderdeki güreşçilerimizin giydiği mayonun gramajı ve üzerindeki kumaşın durumu çok önemli. Peki neden hocam? Neler olması lazım? Bu konuda neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Şimdi tabii başarı için çok ciddi bir network'a ihtiyaç var. Yani ciddi bir teşkilata diyelim. Bunun içerisinde, bu network içerisinde beslenmeden tutun sporcu malzemesine kadar önemli. Şimdi malzeme deyip tabii çok belki basit alınabilir ama bu işte o sporcu rahat edebileceği olacak, o kumaşın vücuduna rahat olabilmesi lazım, rahat hissedebilmesi lazım. En ufak psikolojisi bozulursa mayoda bu olumsuz olarak maça yansır. Yani sadece malzeme deyip geçmemek lazım. Çok önemli bir networklardan birisi bana göre. O yüzden bu konuda da çok ciddi çalışma yapıyoruz. Arkadaşlar gelmiş hangisi olsun hangisi olmasın diye birçok teste tabi tutuyoruz sporcu arkadaşlarımızla beraber. En iyi, en rahat olabilecek şekilde hangisi olabilir onun mücadelesini veriyoruz. En iyi neticeye ulaşmak için tabii.
Evet.
En güzel, en iyi malzeme ulaşmak için.
Evet. Değerli izleyiciler, tabii her sezon başında biliyorsunuz futbolda lansmanlar yapılıyor, formalar tanıtılıyor, mankenler, büyük sunucular. Güreş aslında bunu fazlasıyla hak ediyor. Biz de elimizden geldiği kadar işin bu tarafına da bakıyoruz. Güreş bugün dünyada en makbul sporlarından, Türkiye'nin de olimpiyatlarda lokomotif sporlarının başında gelen bir branş. Biz de güreşçilerimize elimizden geldiği kadar büyük bir perspektif açmaya çalışıyoruz. İşte antrenörleri Sayın Akif Birim'in mesai arkadaşları tabii her zaman güreşiyorum.com'un değerli bir Güreş Federasyonu koordinatörü var, Ata Karataş. Ne kadar yorgun görünse de onun yüreği güreşle Dolu ve bugün de biraz sonra yemeğe geçilecek ama biz de bu enstantaneleri sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Mayosundan yemeğine, vitamininden çayına, istirahatinden çarşafın durumundan yastığın rahatlığına kadar Mehmet Akif Birim her şeyi tasarlıyor, düşünüyor. Zira hedefler çok büyük ama her şeyden evvel güreşçilerimiz buna çok layık. En önemlisi bu diyor Mehmet Akif Birim. Gerçekten Türk güreşçisi güzel olan her şeye layık. Tabii seyirciyi de unutmamak şartıyla efendim.
I wanna look into your eyes every single time. I wanna love you like no one ever has before. I wanna be there by your side every night and day, and live our own fairy tale. If you're mine, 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 every dream will come true. Baby, you're fine, fine, fine. There's no other but you. So read the signs, signs, signs. It was meant to be you. You knew all I've been waiting to.
Günlük çalışması tamamlandı. Sporcularımız yemeklerini yediler, istirahate çekiliyorlar ama tabii 120 kiloda gururumuz, göz bebeğimiz Rıza Kayalp var. Kulüp olarak Ankara'nın ASKİ sporunda orada da büyük başarıları, gerek üniversite sporları background'ında başarıya, gerek de Bekir Çeker Federasyon Başkanlığı'nda güreşin 120 kiloda gururu Rıza Kayalp. Bakalım bize neler söyleyecek Rıza Kayalp. Rıza, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Tabii kamp ikinci kampımız başladı ama öncelikle nasıl geçiyor kamp, neler yaşanıyor, çalışmalar nasıl gidiyor, neler söyleyeceksin?
Evet, bu sene olimpiyat olmasından dolayı kampımız gerçekten antrenmanlar özellikle uzun ve yorucu geçiyor, zor geçiyor. Tabii bu zor çalışmalar sayesinde hem çok dinleniyoruz hem de iyi bir şekilde çalışıyoruz. Çünkü önümüzde gerçekten de kısa bir zaman var bizim için. Bu zaman içerisinde kendimizi en iyi şekilde hazırlayıp geliştirip olimpiyatlara en iyi şekilde gitmek istiyoruz.
Evet. Şimdi tabii Londra'da test müsabakalarında orada da başarıyı ne kadar test olsa öne çıkarttı Rıza Kayalp. Londra öncesi test turnuvasından biraz bilgilendirir misin? Nasıl geçti, nasıl buldun havayı?
Tabii Dünya Şampiyonası'ndan sonra benim ilk